Fenerbahçe'nin eski efsane başkanı Aziz Yıldırım yaptığı son açıklamalarla gündeme bomba gibi düştü.
Onu alma şansımız var. Bu ikisini hep beraber kenetlenip
Efsane Başkan Yıldırım, Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'nin İzmir Şubesi'nin açılışına katıldı. Yıldırım burada son günlerdeki flash açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Yıldırım, kim Fenerbahçe'nin başarısını istemezse o şerefsizdir dedi.
camiye zarar verir. Bunun zararlarını ileride görürsünüz. Bugün görmezsiniz bir şey. Bugün o kavga ediyordu, bu şeydi filan ama ileride beş sene, on sene sonra, on sene sonra bunları görürsünüz. Ayrışma başladığı zaman birlik beraberlik yok olur. Yani Fenerbahçeli Fenerbahçe'de kavga etmeye başlar. Bu çok tehlikeli bir şey. Onun için hepimizin birlik beraberlik tek şeyimiz var, Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin de başarısını hepimiz isteyeceğiz. Kim Fenerbahçe'nin başarısını istemezse, onlar yok ben varım bilmem ne derse onlar şerefsizdir.
Fenerbahçe için şu anda herkesi birlik beraberliğe davet eden Yıldırım, kavgayı sonra yaparız, şimdi zamanı değil ifadelerini kullandı.
Şampiyonluğu alabilme şansımız var. Konferans, konferans ligi ne diyorlar? Onu alma şansımız var. Bu ikisini hep beraber kenetlenip almamız lazım. Ondan sonra kavga yaparız. Kavga kolay şey. Yani bizim için çok kolay. Tamam mı? Onun için herkesi birlik beraberliğe çağırıyoruz. Bugün de onun için geldim. Yani İzmir'de de herkes birleşsin. Bütün Fenerler bir araya gelsin, Fenerbahçeliler. Bizim şeylerimiz olabilir, yani kızgınlıklarımız, kırgınlıklarımız, şunlar bunlar ama bunlar Fenerbahçe'ye ol, Fenerbahçeli olmamızın önüne geçmemeli. Biz Fenerbahçe'yiz. Başarısını isteriz, başarılı olmalı da. Bunun için de bir destek gerekiyorsa yaparız. Bu destek bağırıp çağırıp veya herhangi bir şeyle olmaz. Duruşla da olur. Tamam mı? Duruşla olur. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Basında gelmiş. Onlara teşekkür, bazılarını uzun zamandır görmemiştim. Onlarla inşallah akşam beraber dedikodu yapacağız. <laughs>